Mahua öğretmen kötü. Mahua öğretmen kötü. Mahua öğretmen kötü.
Bizim öğretmenimiz kötü değil. Aksine öğretmenimiz çok iyi biri.
Mahua öğretmen kötü. Mahua öğretmen kötü. Mahua öğretmen kötü. Mahua öğretmen kötü.
Hey, Gauri, kusura bakmayın. Kızım ne yapıyorsun ha?
Baba ne oldu biliyor musun? Sevdiğim öğretmeni okuldan kovdular.
Rişna da ortalarda yok. Acaba nerede? Bütün gün onu görmedim. Umarım iyidir. Kızım, ben gidip müdürle konuşacağım, olur mu? Öğretmenin hakkında bilgi alacağım, tamam mı?
Teşekkür ederim baba. Sen dünyanın en iyi babasısın.
Her şeyi yoluna koyacağım.
Biliyor musunuz, bu kadın çok utanmaz biri.
Kendini değil ama çocuklarını düşünmelisin kardeşim. Bu kadın bu köyde yaşarsa onların üzerinde nasıl bir etkisi olur söylesene. Bunun olmasına izin veremeyiz.
Birlik olup o utanmaz kadını ve kızını köyden atmalıyız bence.
Evet, evet doğru, doğru söylüyor.
Buradan gitmeli.
Buradan gitmeli.
Kesinlikle gitmeli.
Gitsin buradan.
Onu kovalım. Gitsin buradan.
Köylülerin şikayetleriyle o çocuğu okuldan attığınıza inanamıyorum doğrusu. Peki ya annesi? Çocukların hayatını kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye attı. Yanılıyor muyum? Ha, söyleyin.
Bakın ben hiçbir şey yapamam. Bu muhtarın emri.
Bana o öğretmenin adını verin. Onun sicilini çıkaracağım ve köylülere kanıt olarak sunacağım. Lütfen adını verin bana.
Aa, o, onun adı...
Efendim? Koridorda bir çocuk bayıldı. Hemen gelmeniz gerek.
İzninizle.
Bu kadın bizi hiç dinlemiyor. Ne yapıp edip onu bu köyden göndermemiz lazım.
Evet, gönderelim onu.
evet onu, Gitsin buradan.
Evet, gönderelim onu. Gitsin.
İstemiyoruz. evet, Gitmeli.
Gönderelim onu.
Evet, gönderelim onu.
gitsin.
Gitsin.
Evet, gitmeli.
Defolup gitsin.
Onu istemiyoruz.
Gitsin.
En iyisi onu buradan göndermek.
gitmeli. Kesinlikle gitmeli.
Bayım, bana bir kilo domates tartar mısınız lütfen?
Üzgünüm, veremem. Git buradan.
Ama ben... Bayım, bana iki kilo patates verir misiniz lütfen?
Hayır, veremem. Defol git.
Hey! Ama bayım ben...
Git buradan, defol.
Aa, pazardan bir şey alamazsın.
Durma, hadi git buradan.
Kimse bana bir şey satmak istemiyor.
Seni istemiyoruz.
Hey bana bak, seni bu köyde istemiyoruz. Eğer burada yaşarsan hayatın alt üst olacak. Ee, şey, yani güzel köyümüz mahvolacak.
Evet
doğru doğru evet.
evet, Seni istemiyoruz.
Seni istemiyoruz.
Anlamıyor musun?
Evet.
Git
İstemiyoruz.
Seni istemiyoruz.
Git buradan.
Defol git.
Bunları bana neden yapıyorsunuz? Bu yaptığınız çok yanlış.
Yanlış olan sensin be. Biz seni bu köyden atarak doğru olan şeyi yapıyoruz bir kere.
Bak sen bunu çoktan hak ettin. Hadi vurun ona.
Evet, utanmaz
evet evet.
Evet, vurun ona.
Dövelim bu utanmaz kadını.
Sen utanmaz.
En iyisi onu dövmek.
Evet, vurun ona.
Hadi.
Bugün hepimiz senin yüzüne kara çalacağız.
Yakalayın onu.
Yakalayın, kaçıyor.
Hadi yakalayalım onu, kaçıyor.
Kaçıyor.
Rişna?
Anne!
Rişna?
Anne, ne oldu sana böyle? Söylesene, sana kim yaptı bunu? Baba, annemin haline baksana. Benim anneme neler yapmışlar.
Rişna, endişe etme sen. Anneni eve götür.
Hı. Hadi anne gidelim.
Eğer bugün Mahua'nın yüzünde zerdeçal olmasaydı, onlar kesin yine bir araya gelirdi.
Ağzını hayra açsana Fatma.
Şimdi herkes beni çok iyi dinlesin. Eğer onları tehdit eden ya da bir daha bu köyü terk etmelerini isteyen olursa hayatının geri kalanını parmaklıklar arkasında geçirir ona göre. Hadi dağılın şimdi. Küçük kız çok kötü durumdaydı. Ben gidip ona bir bakayım.
Sanırım o Mahua'nın evine gidiyor.
Aklıma bir şey geldi. Sen Gauri'nin yanına git, ben onu durdururum.
Tamam peki. Çekil önümden.
Teşekkür ederim baba. Annemi sen kurtardın. Ben de çok korkmuştum.
Korkmana ne gerek var ki? Hı? Ben yanındayım. Merak etme sen. Kimse sana ve annene bir şey yapamaz.
Ne oluyor burada? Rişna ona baba diyor. Hayır olamaz. Aryan onun gerçek kızı olduğunu bilmemeli.
Baba, neden herkes annem hakkında kötü konuşuyor? O çok iyi bir insan. Bütün köylüler benim ve annemin buradan gitmesini istiyorlarmış. Biliyor musun baba? Üstelik beni de okulumdan attılar. Evimizin elektriğini de kestiler. O insanlar bize hep taş atıyor. Bak baba, onlar duvara ne yazmış?
Hayır canım. Merak etme, ben buradayım. Her şeyi halledeceğim. Annenle konuşmalıyım. Hiçbir şey olmayacak. Hı? Anneni çağır hadi.
Tamam, annemi çağırıp geliyorum.
Alo?
Bak Fatma, dinle. Kötülük yapmak benim ruhumda varsa ne yapabilirim ki?
Anlıyorum.
Ha, anneciğim.
Aha. Gari kızım ağlama, sus ha. E bak e, iyisin değil mi canım?
Elim çok acıdı.
Tamam tamam ağlama.
Baba.
Tamam hemen babanı arayacağım. Tamam mı? Sen sen ağlama. Ağlama canım, tamam mı? Alo?
Evet yenge.
Merhaba Aryan. Gauri yere düştü ve ve çok ağlıyor. Hemen buraya gel, tamam mı?
Geliyorum. Hemen geliyorum.
Bugün durdurduk onu. Yalnız bu şekilde daha ne kadar engel olabileceğiz ki bilemiyorum.
Ama o biraz önce buradaydı. Acaba nereye gitti?
Yüce Tanrım, ben neden sürekli olarak Arya'nın hem bana çok yakın hem de çok uzak olduğunu hissediyorum ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.